Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün bir videom, bu videomda e, size evlerimi tanıtmak istiyorum. Yani zaten biliyorsunuz ben şu evimi gezdirmiştim bu evimde dahil. Şimdi size evlerimi gezdireceğim. Evlerimi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. İlk olarak bu tek odalı ev arkadaşlar. İçine de girelim. yüz kırk sekiz beğeni bu Hello Kitty evinden geliyor bu kadar beğeni arkadaşlar. Bu tek odalı ama burada da üst katlar var. Şimdi şuradan süpürgeyle çıkalım. Arkadaşlar şuradan giderseniz gördüğünüz gibi burada bir tek odalı ev sayılmaz bu yani. Ben tek oda olarak düzenledim ama ben bu ev sağ biriksin diye almıştım. O zaman yani arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi her şey pespembe. Şimdi gidip diğer evimize bakalım. Ve evin e, hikayesini tam bilmesem de işte ne için tahmin e, tahmin ettiklerimi söylemek istiyorum bundan sonra. Evet. Hello Kitty evimi zaten biliyorsunuz. O yüzden e, bu da pasta yapabileceğiniz bir ev, bu benim Hello Kitty evinden sonraki favori evim arkadaşlar. Bu bir ara yüz elli bine satılıyordu. altmış bine düştü. Ben de biriktirip o zaman aldım. Size evin işi evini göstereyim. Mesela aldınız bunu. Bence bayağı güzel bir özellik. Ve size ıı, burada nasıl yapıldığını göstereceğim. Olanlar zaten bilir. Gördüğünüz gibi burada bir pasta oldu. Mesela evin üst katlarına bakacak olursak ve ben doğaçlı kıyafetinden var bu arada. Bura benim favori evimdi arkadaşlar ve hiç değişmeyeceğim diyordum ki değiştim. İnşallah bir gün beş bin abone olursam da kreatör olduğum zaman bu evimi değişeceğim zaten. Ama hani bir değeri olacak yani Hello Kitty evinde bu evinde bence. Gördüğünüz gibi bu evimde Hello Kitty evim kadar güzel olmasa da bence bayağı şık duruyor. Bu evime o kadar kişi gelmiyordu yani. Partime o kadar kişi gelmiyordu ama.
Şimdi sıra kutu eve geldi zaten. Mahalle evi arkadaşlar, bunu, bunu benim eski takipçilerim bilir. Ben burayı Cadılar Bayramı evi yapmıştım arkadaşlar. Bunu benim kanalımın olduları bilir. Cadılar Bayramı güncellemesinden kalma bir ev. Bunu Cadılar Bayramı'nda kullanacağım. Dediğim gibi beş bin abone olmadığım sürece bunu her Cadılar Bayramı güncellemesinde kullanacağım. Çünkü bence daha fazla gelir diye düşünmekteyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya oturuyormuşuz. Niye yatmıyoruz ya? Ben otur e, yatacağımızı sanıyordum her yatak gibi. Neyse. Gidelim. Neden böyle bir ev yaptığım hakkında hiç fikrim yok ama yenileyebilirim. Evlerimi kötü olanlarını yenileyim ben. Yorumlara yazın. Bu ev diğerlerine göre aslında birazcık, hatta bayağı sade. Ben burayı sadece tek odalı ev gibi... Ay. Arkadaşlar ben burayı sığınak olarak yapacaktım. Buradan kimse girmesin diye ama gördüğünüz gibi ben biz girebiliyoruz. Burası yatak odası, gördüğünüz gibi çift kişilik yatak, bebek odası. Bura oturma odası. Şu legoları aldırmayın. Bura banyo. Ee, burada pet odası. Çünkü bazı YouTuber'lardan duymuş olabilirsiniz. Gelecek virüs, yani karantina gelecek oyuna petlere de bulaşacakmış. O yüzden petimle kendime ayrı oda yaptım. Arkadaşlar ben bu evi aldığım ilk gün bunu da hiç değişmeyeceğimden ve bayağı para biriktirdim ama. İşte kader ayırdı. Bence bu evim de bayağı şık bir ev aslında. Gördüğünüz gibi yine aynı koltuktan var eşyalar. Evi değiş, e, farklı farklı verip koyarsanız sayısı azalmıyor arkadaşlar. Yani tüm evde bir, birer tane koyabilirsiniz ve fark ettiyseniz ben Leaf takımlıyım. Ki ne yazık ki o bronz. Yani en sonuncu oldu. Burası da bence bayağı güzel. Çünkü bura aldığım zaman yirmi bin falandı sanırım. Şimdi görüyorsunuz beş yüz bin lira var ama bu da bayağı büyük bir ev. Bura benim odamdı. Tam hatırlayamasam da. Burada bebek odasıydı. Çok şık ve sade olan. Başka... Sanırım başka bir yer yoktu ama benim için bayağı büyüktü o zaman. Ben bu evi çok seviyorum. O zaman iki üç evim vardı. Ve benim favori evlerimden biri olan Örümcek Ev. Çok şık bir ev arkadaşlar.
Ve bayağı büyük. Ben bu evime de bayılıyorum. İlk beşe girer benim için. Ki o kadar evimde yok zaten. Ben tüm paralı olanları aldım. Bura misafir oda odası. Bura banyo. Burayı pardon banyo değil mutfak. Ben bu evi size tanıtmadım ama bayağı büyük bir videoda tanıtabilirim. Ve gördüğünüz gibi arkadaş, arkadaşlar Leaf kupası ve sonuncu oldu. Ben merdiven detayına bayılıyorum ama Hello Kitty evindeki merdiven birazcık daha farklı. Burası bir oturma alanı. Burası banyo. Sanırım burada iki banyo falan vardı diye hatırlamaktayım. Hmm, burası işte böyle bir oturma odası boş kalmasın diye yapmıştım. Gördüğünüz gibi Mendiye T V ben. Ee, burası da benim odamdı. Baya güzel bence. Yaşanır mı? Yaşanır ama yani Hello Kitty evin, evine göre. Burası da pet odası. Gördüğünüz gibi bir sürü mama kapları var. Düzenlemek için çok uğraşmıştım o zaman. Burası da başka bir misafir odası. Şimdiki evimde sadece bir tane misafir, misafir odası var. Ve dediğim gibi petlerimi gösteren videosu çekmediğim sürece pet takas videosu videonun sonunda gelecektir. Ve şu evimi geri koyayım ben. Bu eve alıştım artık. Yağmurluğumuzu giyelim arkadaşlar. Evet. Hazır yağmur yağıyorken. Burada bu ne meyvesi arkadaşlar? Ben daha yeni aldım. Bir şey değilmiş. Öylesine meyveymiş. Şemsiye nerede? Arkadaşlar nerede aradığım şey ya? Şemsiye. Şemsiye arıyordum da nerede şemsiye? Yağmur dinecek. Nerede bu şemsiye ya? Çıktım. Evet burada. Şemsiyemizi aldık arkadaşlar. Takas yapamayacağız ama en azından birazcık konuşabiliriz. Evet. Arkadaşlar altmış abone olursak hesabımı tanıtacağım altmış aboneden. Ve siz de sizce hesabıma ne kadar para edeceğini lütfen yorumlara yazın. Veya işe ne kadar hmm, kaç T L olduğunu işte aynı şey zaten.
Bu da çık çık bitmiyor ya. Ama çok zevkli. Arkadaşlar bu arada ben hesabımı satmam ironi, yani gerçek olarak demiyorum. Sizce satsaydım ne kadara satardım diye soruyorum. Ben merak etmeyin, hesabımı satmıyorum. Hem de bir kreatörlükten atılmanın bir kuralıdır. Ve arkadaşlar CapCut'taki videoları nasıl yap... Arkadaşlar bu ne? Neyse. Arkadaşlar CapCut'ta yani efektli videoları nasıl yaptığımı göstereceğim CapCut'ta. Belki bilenler vardır ama başka uygulamadan ee, ne? InShot diye bir uygulamadan da efekti, efektin nasıl yapıldığını gösterebilirim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Vermesi verebilirim.